Helal.
Biri cam kırdı. Biri cam kırdı.
Aynen aynen.
Nerede?
Şurada. Arkası. Duvarın arkası.
Ben gidiyorum.
Bir numarayı sollayın da bari gelsin kaldırsın adamı ya.
Bu adamı indirin.
Neredekini düşürdün?
Mavideki an.
Birer herhalde.
Arkandan geliyor.
Zaman.
2.
Şurada bir adam var galiba.
İçeride girmesin hemen.
Buraya kaçtı adam.
Nerede lan bu?
Dayı bu tarafa kaçtı.
Öldü.
Öldü mü?
Öldü.
Tamam.
Beni lootluyor orada. Vurur. Açıkta. Amına koydum.
Sol kanka.
Avel amına koyayım ya. Avel ya.
Bitirdiniz mi?
Bak bak önde sağında. Gördün mü?
Şu yeşil işaretledi mi?
Hayır hayır. 3 numaranın sağındaydı. Yeşilin sağında. Heh heh. Arkanda arkanda arkanda.
Öldü.
Tamam bitti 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 bitti. Bitirdi.
Tamam.
Dön kaldır. Dön kaldır hemen beni dayı. 20, 29 saniye. 26 saniye.
Koşuyorum. Aa burada. Motorlu burada. Ya şöyle alana doğru gidelim de.
Adam girdi la buraya.
Düştü. Nerede?
Kanka bir yerden sıkıyorlar ama.
Gösterme, yatıyorlar işte. Göstermeyin. Cam bas. Bir numara cam bas.
Basıyorum basıyorum. Şu
Sisleyin her yere.
Adamlar alandayız zaten biz.
Alandayız. Alanda da önümüze doğru biraz daha gidelim.
Basıyorum. Bas bas bas. Aa, sağda da bir var.
Bak.
Gel burada. 7.
Gördüm. Gördüm.
Abi gördüm adamı, sıksana.
Tutuyorum Orhan. Allah Allah.
Tut tut tut. Çok acil tut. Sık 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 sık.
Helal.
Bir tanesi de sağda açıktaydı.
Tut.
Hani neredesin?
Tutsana kurban oldum. Bak dibindeki adam tutmuyor.
Lan tutacağım lan. Tutacağım. Dur dur.
Şurada. Şurada şurada sis at. Basıyor.
Atamıyorum. Sisim yok.
Tamam sen kal.
Helal.
Helal. <laughs> Gel kaldırayım gel. Gel hadi gel.